Evet, kadınların erkeklerle bir arada çalışması haram dedik diye bundan dolayı çokça yorum yapan hanım, özellikle hanım kardeşlerimiz varmış. Erkekler de yorum yapıyor. Muş öyle söylüyorlar kardeşlerimiz. Şimdi İslam kadının veya erkeğin çalışmasına veya okumasına karşı değil. Karma eğitime karşıdır. Bunun altını çizerek söyleyelim. Erkekler de kadınlar da istedikleri ilimleri tahsil edebilirler. Ancak şart nedir? Karma eğitimin olmamasıdır. Devlet isterse erkekleri erkek hocadan, kadınlara da kadın, kadın hocalardan, hanım hocalardan eğitim verdirebilir. Ve aslında devletin vazifesi budur. Bazı bir takım Darül Harp diye tabir ettiğimiz gayrimüslim memleketlerinde burada özel okullar vardır. O özel okullarda erkekleri ve kadınları ayrı ayrı tutaraktan okutuyorlar. Ülkemizde de İslam'ın yaşanabilmesi için bu insanların doktor, hemşire, avukat, mühendis olabilmeleri için ne lazım? Erkeklere erkeklerin eğitim vermesi, hanımlara da hanım bu konudaki uzman olan hanımların eğitim